Bugünkü konumuz o dönemin çocuklarının travması olan internet efsanesi. O efsanenin adı Momo. Aslında bu ismi internette taktılar. Momo dediğimiz bu efsanenin gerçek ismi yani anne kuş adı verilen bir heykeldi. Bu heykel 2016 yılında Japon bir heykel sanatçısı tarafından yapılmıştı. Peki bu nasıl bir internet efsanesine dönüştü? 2018 yılında WhatsApp üzerinden yayılan bir söylentiyle Momo tehlikeli bir varlık olarak anlatılmaya başladı. İddialara göre bu varlık özel bir telefon numarası ile çocuklara mesaj atıyor, gece saatlerinde korkunç mesajlar gönderiyor ve çocukları korkutuyordu. Bu olay sosyal medyada çığ gibi büyüdü. Peki gerçek miydi? Hayır, tamamen kurgu. Bazı haber siteleri bu olayın bir internet efsanesi olduğunu doğruladı. O kişinin kimseye mesaj atmadığı, kimseye korkutucu şeyler yazmadığını tespit ettiler. Neden bu kadar korkuttu? O karakterin yüzü psikolojik olarak insanı rahatsız edecek bir yapıya sahipti. Büyük gözler, aşırı geniş ağız, uyumayan izliyormuş gibi bakışlar gençleri çok korkuttu ve aileler çocuklarımıza zarar veriyor korkusuyla olayı daha da büyüttü. Bazı aileler bu karakter yüzünden çocuklarının psikolojik travma yaşadığını söylediler. Bu karakter bir sürü creepypasta hikayesinde kullanıldı. Bu tarz şeyler ülkemizde bir neslin çok büyük bir travması haline geldi. Ve şimdi gelişen yapay zeka sayesinde artık bu tarz şeyler fazla korkutmamaya başladı ve Momo hikayesi bir efsane olarak tarihe geçti. Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer istediğiniz creepypasta hikayesi varsa yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.